Ben de otuz altı yıldır ben yatak yüzü görmüyorum. Doktor tarafından bana de ancak yatabilmen için refakatçi olacak, nefesin kesildiği zaman uyandırması lazım. Eğer refakatçin yoksa bir an gidersin, kurtuluş, kurtuluşum yok dediler. Ben sandalyenin üzerinde sabaha kadar oturuyorum. Sabahleyin de Hoca Allah Ekber dört buçukta falan dediği zaman Allah'ıma şükrediyorum. Cenab-ı Rabbim bugün de sağ çıktım diyerek diyorum yani. Hastalık, kovanın, akciğerin, akciğerde fıtık olduğundan kovanın kalp ritmiyle baskı yaptığı için nefesim komple gidiyor.
Sırt üstünde en, ne kadar yatabilirsin mesela? Hiç yatamıyor musun?
Hiç yatamıyorum. Koltuk üzerinde böyle oturuyorum sabaha kadar. Herkes uyuyor, çocuk gibi ağlıyorum.
Sürekli oturmak e, böyle rahatsızlık veriyor mu?
Veriyor, veriyor.
Ne gibi?
Yani şimdi oturduğum zaman e, hareket etmem gerekiyor. Nefesim yine şey yapmıyor. Evin içinde dört dönüyorum. Yani hastane yakın olur olduğu için ara sıra acile gidiyorum. Serum veriyorlar. Serum rahatlatıyor ama doktorun bana ifadesi şu, acil doktorun. Sana kırk sekiz saat bunun bir tedavisi var. kırk sekiz saat sonra tekrar gelirsin diyor. Ben tabii ben onu idare ediyorum yani sonuçta. Benim e, ayaklarım e, kılcal damarlar tıkalı olduğundan dolayı e, yukarıya kan basınç yapmadığı için ayaklarım kan kırana çevirdi. Ayaklarım şiş, kütük gibi. Doktorlara çıktım, kalp damar doktorlarına. Kalp damar doktorlar kan yukarı sıçramadığından, diz kapaklarının ikisi de zayıfladığından ayakların kesilmesi lazım dediler. Ama analizim doktoru bu şahsın nefes darlığı olduğu için masada kalması yüzde doksan dediler. Çoğu arkadaşlarım da ben e, bir kardeşimden beraber kaldığımdan dolayı kimse bakıcım olmadığı için e, kestirmedim. Yani arkadaşlar da tavsiye etmedi yani sonuçta. Hastaneye yatağı aldım. Arkayı kaldırdım, şey yapabilir miyim diye. O kaldırdığım halde nefesim daraldığı için onu bile iptal ettim. Tekli bir koltuk aldım, koltuğun üstünde oturuyorum. Çok istiyorum. Ben şöyle bir var ya, herkes yattığı zaman gece on ikiden sonra çocuk gibi ağlıyorum. Allah'ım diyorum, ben de diyorum şöyle bir yatsam da uyusam diyerek uyuyamıyorum da yani. En, en büyük istediğim iki şey, bir ayaklarım bir de uyku. Vücut yorgunluğu oluyor. Tam dinlenemediğin için, e, uyku sistemi bozuk olduğu için böyle dışarıya çıkıyorum, sandalyeye oturuyorum, uyuyorum. Millet eyvah amcaya bir şey oldu diye herkes bir telaş ediyor. Yani uyumamaya çalışıyorum ama mecbur gözlerimi kapatıyorum yani. Bo- boyunda, boyunda sanki yer hani girmiş de böyle sağa sola bükülemiyorum, bükemiyorum yani. Tutuluyor.
Manyak.